Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terazi burcu ayına doğanlar için, yükselen teraziler için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız Ekim ayı ilgili olacak. Ekim ayında özel hayatında terazi burcunda neler değişecek? Bu açılım arkadaşlar hem bekar hem evli hem ilişkisi olanlar için geçerli. Bakalım terazi burcu özel hayatınızda, aşkta, ilişkilerde nasıl bir değişimler yaşayacaksınız bakalım. Terazi burcu niyet ediyorum, yükselen terazi burcu niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, aylara vesile olsun. Terazi burcu baştan bir enerjinizi bakalım, durumunuzu bakalım, neler yaşıyorsunuz şu an, nasıl bir duygularınız var. Terazi burcu şu an neler yaşadığını hangi durumdasınız? üç, beş. Evet, terazi burcu şu an hayatında görüyorum değnek ası. Biraz kaos içerisinde görüyorum. Ne de ben anlamadım. Dediğim gibi be- bekar olanlar burada biraz yalnızlık, yalnızsınız görüyorum. Bir şey istiyorsunuz. Bir hayatınıza bir şey, bir ışık, bir kıvılcım istiyorsunuz. Hayatınıza çıkan yeni bir insanlarla tanışmak istiyorsunuz. Ya da hayatınızda belki bir insanlar var ama bu insanlarla ilgili kaos şu an görüyor, yaşıyorsunuz. Bak istediğiniz şeyler alamıyorsunuz bekar olanlar için. Belki aklınızda birileri var bak, bekar olanlar için aklınızda olan birileri var. Ama bu insanlara sanki kavuşmak, şu an ulaşmak imkansız gibi görünüyor. Biraz bekleyeceksin, sabırlı olacaksın. İlişki olanlar için görüyorum, ilişki olanlar için biraz değnek beşlisi, ilişki evli olsun, ilişkisi olan biraz görüyorum hayatınızda aksilikler dolu. Ne demek? Ee, karşınızdaki insanda ya uzaksınız. Çünkü bir özlem görüyorum, yokluk görüyorum. Ee, ya da o insanla geçmişinize dair yaşadığınız bazı olayları, güzel olmayan olayları, bu da bir ayrılık sebebi oldu. Ee, ama ya da bir hayal kırıklığı oldu. Ve şu an tılsım yerde sanki bir bekleyiştesiniz terazi burcu, bir bekleyiştesiniz. Bekleyiştesiniz. Bak e, belki hayatınızda şu an birazcık özel hayatınızda dair biraz çok sanki yalnızsınız. Bir bak bir kaos içerisindesiniz. Böyle bir enerji alıyorum sizden. Bir geçmişe kar, geçmişe bir özlem gibi, e, sevdiklerinize bir özlem gibi, özlem içerisinde ne demek? Ya şu an sevdiklerinizle beraber değilsiniz ya da aranızda bir sorunlar var.
Özlem görüyorum, daha çok yokluk görüyorum bak. Hayatınızda bazı bak evli evli ilişkisi olanlar için ya da bak insanınız, ev, ilişkiniz var ama o ilişki içerisinde mutlu değilsiniz. Hay, e, sürekli istediğiniz şeylere ulaşamıyorsunuz ya da e, bir istediğiniz sevgi, saygı alamıyorsunuz. Bazen görüyorum üzücü olaylar var. Ne demek? O belki hayatınızda insan var ya da mutlu etmiyorsa ya da aranızda şu an bir mesafe var. Şu an beraber değilsiniz gibi görünüyor. Böyle bir enerji çıkıyor terazi burcu. Ya var, var ama sanki yok. Ya da var. Bu da uzaktan olabilir. Ya da aranızdan bir şey bir şey ayrılık sebebi oldu görüyorum. Maddi ilgili, maddiyat ilgili sıkıntınız varsa eşiniz, partneriniz başka uzak bir yere çalışmak gitti olabilir. Farklı bir farklı, herkesin farklı bu bak durum olabilir. Ne demek? Beklemek zorunda kal. Sürekli beklen, beklentiler içerisindesiniz. Bekleyin de kalın, sabırlı olun. Mutlaka, mutlaka bir gün kısa vadede de bak, kısa vadede size öyle söyleyeyim. Buradan şu an kısa vadede bir şey yok gibi, sabır, sabretmem, bir değişim yok gibi. Ama sabırlı olursanız mutlaka bir istediğiniz şeylere ulaşacaksınız. Şu an bakalım duygusal olarak nasılsınız? Duygularınız nedir bakalım terazi burcular. Evet, ayrılıklardan görüyorum bak, kaybetmek bir şey, birileri, birileri bir şey kaybetti görüyorum. Kaybettiğini anladı. Ah, bencillik, bazı bencil insanlar hayatınızdan var. Bu insanlar e, bencil insanlar var. Ve size bu insanlar dediğim gibi mutlu etmiyor gibi görünüyor. Sizi yalnız bırakıyor. Sürekli kendi menfaatleri ve ayrılık, bazıları için ayrılık görüyorum. Yeni insanlara bak, ayrıldığınız gibi görünüyor. İlginç bir enerji. Aranızda uzaklık bak, bir aranızda sanki bir mesafeler var. Ama bak o insanlar sizin için değerliydi. Yani inan, inan, inanma çok çok düşük enerji görüyorum sizden. Terazi burcular. Sabır, birazcık sabırlı olun bakalım. Sabırlı olun, her şey düzelecek. Bakalım. Enerjinizi bir değiştirelim Başak, pardon terazi burcular. Bakalım Ekim ayında hayatınızda neler değişecek? Ekim ayında terazi burcu, yükselen terazi, terazi burcu özel hayatından neler değişecek bakalım. Nasıl bir değişimler yaşayacaksınız?
Hı hı. Güneş, süper. Enerjiniz yükseliyor. Savaş araba, hayatında bir hareket başlıyor. Güzel kupa üçlüsü. Bak, güneş kartı arkadaşlar, güneş kartı. Ne demek? Hayatınıza aydınlık girecek terazi burcu. Güzel bir olaylar yaşayacaksın. Hayatınıza yeni bir insanlar girecekler. Özellikle bekar olanlar için. Hayatınıza güzel bir insanlar, yeni bir insanlar girecekler. Sosyalleşeceksiniz. Sosyalleşeceksiniz. Görüyorum bu insanlardan bir e, hareketli bir dönem geçiriyor bak. Bazı şu an yaşadığınız bu bazı yokluklar, sıkıntılar hepsi unuturacaksınız. Ee, öyle söyleyeyim bak. Evli ilişkisi olanlar için bazı güzel olaylar olacak. Hayatınızda bir ilerleme olacak. Ne demek? Güneş kartı. Bazı şeyler aydınlığa çıkacaksınız. Aydınlığa çıkacaksınız ya mesela iletişimler olur. Eşinizle beraber, partnerinizle beraber hayatınıza bir hareket girecek. Bir seyahate gireceksiniz. Ya da terazi burcu bir kutlamalar görüyorum burada. Ne demek? Bir şey kutlayacaksınız. Bir şeye sevineceksiniz eşinize, partnerinize ilgili. Aslan adam sanki bak elinize bir şey kolu bağlı bak. Elinize kolu bir şey bağlı arkadaşlar. Ve bu bağlılıkla bu bağlılıkla bu ne derler, polis şey takar ya, adı neydi Türkçe? Unuttum. Dedim bir bağlılıktan kurtuluyorsunuz. Bak hayatınızda savaş araba bir buluşmalar olur. Sevdiklerinizle beraber daha çok vakit geçireceksiniz. Buluşmak istediğiniz insanlara buluşacaksınız. Size öyle söyleyeyim partnerim bak dediğim gibi uzak biraz daha daha çok buradan hem ilişki olanlar için hem de evli olanlar için dedim ki ilişkinizde bir mesafe vardı. Demek ki ya da yalnızsınız ya da belki bir e, aranızda bir hareket yoktu mesela. Ya var, insan var ama yok, bir şey yaşamıyorsunuz. Ve buradan görüyorum hayatınıza hareket başlıyor. Ne demek? Buluşmalar gerçekleşecek. Uzaktan gelecek olanlar gelecek. Bir e, bak kupa üçlüsü, bir birleşme, bir mutlu anlar yaşayacaksınız. Bir kutlama yaşayacaksınız. Ne demek? E, bir uzakta gelen insanla belki e, e, ne demek? Hayatınıza e, geldikten sonra dediğim gibi enerjiniz yükselecek bir yerde bak bir gideceksiniz. Bak kupa üçlüsü bir yolunuz var. Belki bir şey tatile gideceksiniz ya da başka bir hareketli bir dönem başlıyor sizin için. Terazi burcu size öyle söyleyeyim.
Başka neler değişecek bakalım. Kılıç yedilisi, tılsım altısı, tılsım ikilisi, büyücü kartı, kılıç altı, kılıç yedilisi. Buradan görüyorum. Ee, neler değişecek özel hayatınızda. Arkadaşlar bak burada dediğim gibi özellikle bekar olanlar için hayatınıza çıkan insanlara biraz dikkat edin. Özellikle menfaatlarınıza dikkat edin. Alıp verme dengesi dikkat edin. Biraz da hayatınıza çıkacak insanlar biraz yalancı olabilir, sahtekar olabilir. Bak özellikle sizin paranıza, paranıza bakıyorum, bak bakıyorlar. Profesyonel insanlar çıkabilir de. Böyle bir durum varsa sakın bak. Alıp verme denge. Sana birileri bir hediye veriyorsa değerli ne kadarsa sen de aynı şeyler vereceksin. Para da olsun, her şey de olsun öyle. Karşılıklı olacaksın. Her şey karşılıklı olsun. Bak fazlasın. Bak birler, bak bunun sürekli devamı gelmeli. Ben biraz iki yüzlü insanlar ortanıza da çıkacak. Ya da ilişki olan, bak ilişkisi olanlar olayı söyleyeyim. Bir şey sana bak yaklaşıyorsa maddi, bak maddi olarak yaklaşıyorsa. Arkadaşlar biraz size fedakar görüyorum burada. Bak Ekim ayında biraz fedakar görüyorum. Bu fedakarlık karşılıklı olmalı. Size öyle söyleyeyim, karşılıklı olmalı bu fedakarlık. Ee, burada biraz bak sana bak bu, bu fedakarlık, bu karşılıklılık devamı gelmeli. Evet bak birileri sana bir, bir kere bir şey veriyorsa sen de ona o kadar vereceksin. Bunun bak ikinci kez olmalı. İkinci kez bak alıyorsun bir şeyi. İkinci kez de sen de bak her şey karşılıklı ol. Bak arkadaşlar karşılıklı olmalı çünkü yaptığı fedakarlıklarım olabilir. Bu ne demek? Dolandırmalar olabilir. Birileri sen de men, e, seni kullanabilir. Kendinizi kullanmasına izin vermeyecekler. Özellikle bak ilişki olanlar için karşınıza çıkan insanlar çok profesyonel insanlar. Bak e, karizmatik insanlar, işi bilen insanlar. Bunları bak e, ne yaptığını bilemeyebilirsiniz. Bak ne yaptığını, e, nasıl size dolandırdığınızı baştan anlayabil-, anlayamayabilirsiniz. Çünkü bunlar profesyonel büyücü. Onun için biraz buradan zeki olasın, mantıklı olmak. Bak arkadaş gerekiyorsa bak bir şey görüyorsa bak karşılık alamıyorsanız e, ve e, karşılıklı olmuyorsa burada verecek kararlar ciddi kararlar. Evet bu kararlar sizin için üzücü olabilir ama hayırlı olur.
Bak karşınıza öyle bir insanlar çıkarsa, bak karşılık karşılık olmuyorsa verecek kararlar keskin kararlar. Bu kararlar kolay vermek olmuyor çünkü her şey bazı şeyler kestirip atmak gerekir. Ama inan bu da senin için hayırlı olur. Büyücü kartı, bak görüyorum ki bir sürü insan çıkacak karşınıza. Bunu ilişkisi olanlar için, evli olanlar için, bak dürüst olmayan, ikiyüzlü ve menfaatçi insanları. Özellikle maddi konularda menfaatler olacak. E, bu konu terazi burcu dikkat edeceksin. Dikkat edeceksin. Bakıyorsun kar, karşılığı gelmiyorsa e, her alanda bunu kestirip atıyorsun. Bak kesti attı bitti. Evet kolay olmayacak ama hayırlı olacak. Çünkü bak bu insan profesyonel, karşına çıkan insan profesyonel dediğim gibi seni mutlu edecek. Senin, seni nasıl mutlu edecek bunu çok iyi bilecek. Önce onu öğren, e, bak bunu yapacak. Gözünü boyayacak seni. Bakalım duygusal olarak nasıl terazi burcu neler, nasıl bir duygular içerisinde olacaksınız. Affetmek, tükenmek, adalet, beklemek, kimyasal çekim. Bak affetmek. Bir de sana gelecek, affı gelecek mutlaka. Bak affı, e, affetmek, bak dediğim gibi şu an ayrılık yaşadığı insanlarda şu an enerjine bakarak e, görüyorum. Bu insanları e, seni hayal kırıklığı uğradıysa gelecek, seni affetmek isteyecek, seni affedilecek. Affedilecek e, ama dikkat et. Bunu affedece, affedecekse ama insanlar tekrar bazı sorunları sorunları üstleniyorsa, bak suçunu biliyorsa, suçunu kabul ediyorsa, bazı açtığı yaraları düzeltmeye hazırsa ve bunu somut olarak sadece kelimeler olarak değil, kelime olarak değil, bunu bak sana göstererek yaparak e, yapacaksa evet bunu affet. E, tükenmek, bak bazı konularda sen tükeniyorsun bak. Tükenmek, tükenme olabilir dediğim gibi para konusunda bak nereden çıkıyor bu tükenme? Para konusunda arkadaşlar. Para konusunda, maddi konularda tüketme. Kendinize tüketmeyin. Dediğim gibi karşılık gelmiyorsun. Alıverme denge yoksa yok. Bak yakınları sizden borç isteyebilir. Sevdikleri de sizden borç iste. Borç verme. Borç verme. Bak size öyle söyleyeyim. Ee, adalet. Adaletli olun. Kurallara göre bak adaletle ayrılmayın. Bir şey yapıyorsan arkadaşlar bunun bak resmi çizgi içerisinde olsun. Bir şey yapıyorsan bunu belgeli. Bak biri illa birine bir şey Maddi konusunda bir şey yardım bulunacaksa bunlar bunu bir belge içerisinde, belgeler içerisinde yap. Anladın? Birine para gönderecekse bunu bak banka üzerinde yap. Sonra bu bir şey belgele, adalet kartı diyor ki bunu kuralları sisteme göre yap. Beklemek. Bir dediğim gibi bazı konularda da bekle bakalım. Beklemek bir şey içerisinde, bekleme içerisinde de oluyorsun. Kimyasal çekim bak bazı insanlarda bak görüyorum kimyasal, ayrıca bazı duyguları ne demek? Hangi duygular içerisinde bir kimyasal çekim içerisinde ne demek? İki, bir, bir, bir insan bir, bir insan bir şekilde bir kendinize çekiyorsun. Bak kimyanız aynı gibi görünüyor. Bakalım sonuç ne görünüyor sonuç? Sonuç bu Ekim ayı elleri nasıl olacak geçecek? Nasıl olacak? Neler el, nelerle sonuçlanacak bazı şeyler? Evet, bazı şeyler güzel olacak görüyorum. Sonuç güzel bak. Güzel, bu ay güzel de tamamlayacaksın. Bir güzel bir tamamlama olacak. Tılsım sekizlisi buradan görüyorum dediğim gibi verdiği emeklerine karşılığı güzel bir sonuçlar alacaksın. Ee, ve dediğim gibi birler ne sonuç? Bir düzeltmek isteyen bir şey varsa bak dediğim gibi e, birler e, affetmek, özellikle terazi burcu e, birine birine geri dönmek istiyorsun ya affettirmek istiyorsun. Evet, olaylar güzel güzel tamamlanacak, süper. Nasıl ne, ne demek? Sonuçta barışmalar olabilir. Sonuçta bir, e, ilişkileri tamamlaması güzel sonuçlanabilir. Bak güzel bir ilişkileri e, tamamlaması olur. Ve arkadaşlar bak bazı ilişkilerde bir kademeli kademeli e, yükseliş olur. Bir kavuşmalar da olur arkadaşlar. Kavuşmalar olur. Dediğim gibi kavuşmalar olacak. Kavuşmak istediğiniz insanlara kavuşacaksınız Ekim ayında terazi burcular. Evet, açılımımız sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutma. Arkadaşlar siz de güzel sevdiklerinizde şu an bak özlediğiniz birilerine özleyip çıktığınız insanlar varsa buna inşallah kavuşursunuz. Hoşçakalın.